Arkadaşlar hepinize günaydın. Saat şu an 7'yi bir şeyler geçiyor. Ben de bu videoda size hayatımı kurtaran bu aleti tanıtmak ve yine Work and Travel'da çalışmanın bir gününün videosunu çekmek istedim. Bu ufak şey benim hayatımı kurtardı arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz bu küçük şey senin hayatını nasıl kurtardı? Şöyle kurtardı. Arkadaşlar şimdi ben iki işte çalıştığım için ve işlerden sadece birinin evinde yaşadığım için dolayısıyla top speed canavarı bastır bu oğlum. Hadi dua edelim hep beraber, kapı açık olsun. Değil. <laughs> Neyse bunu burada bırakalım, bir de üst kapı gidip açık mı diye bakalım. Ama baba şu manzaraya da bir bakın ya. Ulan kapıyı da kapatalım da gören biri alıp götürmesi sıkıntı ya. Daha taksidi bitmedi ya. 200 dolar aldım bu arada. Taksi maksit yok yani. Baba yorma beni ya. Thank you buddy, I appreciate it man. Kalbimizin temizliği bambaşka. Yemin ediyorum bak. Bambaşka. Bu abi buraya sadece paspas atıyor arkadaşlar. Bu arada şu an mutfakta tekim arkadaşlar. Bir tek ben çalışıyorum yani. Şimdi bir galon süt eklememiz gerekiyor. O da burada hemen. Ellerim temiz yani arkadaşlar. Eldivenlik bir durum yok. Artık dediklerine kanmam.
Artık dediklerine kanmam. Yemek yapacağız şimdi. Menemenimsi bir şey yapacağım. Abimizin biri iyice bezi sıkı tut falan demişti yorumlarda. Bir de sol elinle alış demişti. Öyle yapmaya çalışıyorum ben de birkaç gündür. O yorum geldiğinden beri. Şöyle biraz soğan, biraz da kurutulmuş domates attım içine. Keşke sucuk da olsa. Ya burada da sucuk var da. Abi bunların sucuk da domuz sucuğu. Yağlı, hiç yenilmiyor yani. Arkadaşlar bir WhatsApp kanalı falan mı açsak? Hani sorularınızı ortak bir yerden sormak için hem hepimiz bilgileniriz. Eğer WhatsApp kanalı gibi bir şey istiyorsanız ya da Instagram grup chat, murup chat bir şey yazarsanız bana yorumlara falan abi aç diye, onu da halletmeye çalışırım. Domates sosumuzdan azıcık alalım. Tat profilini pek sevmiyorum ben. We should be fully, fully stocked, chef. Over there too.
Yeah, I was looking to see if something what's up here.
Yeah. It's making some Turkish breakfast, not Greek.
Some Turkish breakfast?
Do you know menemen?
No.
Shakshuka? Okay. I'm all out of options to <laughs> explain it.
What's in it?
So some people make it with onions, some people don't like onions. I like onions.
I like onions.
So sauteed onions with sauteed peppers, and then some Turkish tomato paste normally, but I just put marinara, it's the closest we get. And then just get it to a boil, and then we crack 2 eggs in it, depending on the size. 2 eggs for this one is enough. Bu arada arkadaşlar benim şef Yunan asıllı. Onun için onunla böyle arada sırada kavga ediyoruz. Şey diye. Yoğurt Türk, yok Yunan, yok o Türk, o Yunan, bu Yunan bilmem ne falan filan diye. Ama çok iyi adam ya. Sağ olsun üstümüzde çok emeği var arkadaşlar. Gerçekten çok iyi adam. Hatta evsiz kalıyorum videosunda beni gelip alan şef de bu şef. Bir de şurada benim sevdiğim ekmek var. Bizim lavaşlar gibi bu. Bir tane de ondan alıp kızartalım.
What do you think about it, chef?
I think it's really good. I like it.
Yeah, you like it? Yeah. Well, I haven't...
I don't know how I feel about marinara sauce for breakfast, but it tastes good.
So, usually we don't use marinara. We just use diced tomatoes and saute them up really good so it leaves all the juice.
Yep.
But I didn't want to deal with that. It's just breakfast.
Oh, there is tomato paste in the prep room.
Really?
Yeah.
Thick one.
Yeah.
Okay. That's...
It's on the same shelf as the garbanzo beans.
Okay. I'll get that tomorrow for the breakfast. Baba salça da bulduk ya. Görüyorsun değil mi? Şef çok iyi. Zaten şeyi de beğendi. Menemenimizi de beğendi ama marinara sosu dediği gibi. It's because of the basil in there. The marinara's basil.
Yeah.
It kind of doesn't complement the flavor. Karides kızartıyoruz baba. Şimdi bunun piştiğini nasıl anlıyoruz? Böyle yukarı doğru çıkıyor ya, artık içine su kalmadı anlamına geliyor. Görüyorsunuz yavaştan kızarmaya başlamış. Bunu sosa bularken de taktiğimiz şu: dışındaki o katman, kızarmış olan katmanı kırmamamız lazım ki sos iyice şey yapsın ve hani böyle rezil rüsva bir şey görmeyelim. Bir de bunun üzerine susam atacağız, tamam. Şimdi arkadaşlar size çalışmakla ilgili bir gerçek söyleyeyim. Şimdi mesela ben aşçıyım ya. Ben aşçıyım diye sadece aşçılık yapacağım anlamına gelmiyor. Maalesef ki bu böyle yani. Bütün mutfak çalışanları için aynı. Görüyorsunuz ki karşıda bir sürü bulaşık var ve bulaşık yapan kimse yok. Bu ne anlama geliyor? Benim de işim yoksa benim bu bulaşıkları yapmam gerektiği anlamına geliyor. Makineyi de kullanmak basit. Bunu ileri doğru ittirip yukarı kaldırıyorsun. Bitti. Şimdi bunu da gönderelim. Bunlar da bu taraftan geri çıkıyor. Şimdi bunları da alıp yerleştireceğiz yani. Go.
What's your name? Fuck you.
Artık ikinci iş zamanı. Para lazım baba. Hala maaş yatmadı. Cepte para bitti. Durumlar vahim. Şimdi bankaya gideceğiz. Çek bozduracağız. See you later, John. Yeah, you too. Banka karşısı. Geldik zaten. Allah'ım fren yok. Fren öbür elde kaldı. Neyse 2 saniye gidelim şuradan hemen.
İşimizi halledip işimize bakalım. Hello, I have a check to cash, please.
Sure.
There you go. The account's to my name as well.
This is Saha
N.
Hankurt. Okay, let's see what we have.
How are you doing today?
I'm doing well. How are you?
I'm good. I just got out of work. I work in Sea Dogs right there.
Ah, well, I'm looking to get out of here in about <laughs> 20 minutes. <laughs> All right. All right. Simple as that. And there you go.
Thank you so much.
Okay, and
Agalar, bankacı karı çok uzun tuttu beni ama işlerimizi hallettik. Kredi kartımızı falan da haftaya gelecek dedi kredi kartın. Tamam dedim, 10 numara. Şimdi kazıya geldim. Baba, yemek burada ya. Hemen çatalımızı kaşığımızı alalım. You remember the trick I showed you last night?
You told me to put it I know why.
Yeah, and then? Yes, exactly. Yeah, but like try to be like diagonal so it cooks evenly.
Oh, okay. Yeah.
So we have a order for a salad too. Can you do this fish and chips basket while I teach him? So open that up. Yeah. So pick one of the bowls. Yes.
One,
Big one, big one. Yeah.
right.
And then open the one in the bottom. This is called spring mix.
Okay.
We're gonna open this up. So we're gonna take some, put it in there. And for a garden salad, try to remember this. 1, 2, 3, 4, 5. That's it.
Oh, five. Okay.
All 5. Just some. Not too much, not too less. Just some. So it stays fresh.
Yeah.
After it's like turns into like a coffee-ish color, then it's good.
Yeah.
And then you're gonna open that up, this one, so this one gets hot, right?
Okay.
Then you get some oil, hit it with some oil. And then you're gonna place the fish over here. You see, this is my trick to make it cook faster, all right? You slice into it and then you open it like this. It's gonna cook so much faster. Cindy, please, we have an order for you.
Hey Mike, I need your opinion on something. Do you think it's mid-rare?
It's a little bit black and blue, but I'd serve that for mid-rare.
Can you get a ramekin? And put Italian in there. And shake before putting it in. Abi o kadar fazla bulaşık var ki. 3 saat falan sürecek bunları yapmak ya. 3 saat. Baba mola ya. Mola yani, böyle bir şey yok. Öldük. Baba öldük. Yapacak bir şey yok ama. Keep the grind. Go baba go.
Understand. Dobra.
Ya arkadaşlar anlayacağınız Amerika'da çalışmak hani güzel para falan filan da ya baba derdi çok derdi. Bugün olan olayı zaten size scooter'da anlatırım ya da eve geçince her türlü anlatırım. Hani olayı anlamış olursunuz. Hani ben söylediğim zaman arkadaşlar hani düşündüğünüz gibi değil, güllük gülistanlık değil burası diye millet beni yanlış anlıyor. Sanki şey ya lavuğa bak kendi gitmiş anasını satayım milletin gelmesini istemiyor gibi. Ulan abi Amerika'da 400 milyon insan yaşıyor. Bana ne abi senin gelip gelmemenden? Benim seninle bu ülkede karşılaşma oranım %0,01. Ben isterim abi hepiniz hayallerinizin peşinden koşun. Ama işin realitesine de varmak lazım yani, anladın mı? Hani ben Amerika'ya gitmek istiyorum. Çok güzel. Amerika'ya gitmek istiyorsun. Mükemmel bir hayal bu. Ne zamandan beri bu hayalin peşinden koşuyorsun baba? Ne zamandan beri? Ben şimdi buraya bir video ekleyeceğim. Benim ne zamandan beri bu hayalin peşine koştuğumu görürsünüz.
I'm from the US.
Wow. I want the live. Yes, actually, it's good for me.
<laughs> Yes, it's a wonderful country. I love it.
Ben buraya gelmeye bir gecede karar vermedim. Aa abi ülkemde para yok, adalet yok, o yok, bu yok diye gelmedim yani. Bizim olayımız bambaşkaydı. Bu benim hayalimdi yani, anladınız mı? Amerikan rüyası muhabbeti. İlkay Zaman diye bir YouTube kanalı var böyle. Çok Amerika videolarını takip ediyorsanız illa şey yapmışsınızdır. Pardon, elimdeydi kameraya da. İlkay abimiz o zaman hani bu YouTube'da Amerika'da bir şeylerin fiyatını çekme furyasını başlatan adam abi. Bu abimiz çok da severim kendisine. Yeni videoları pek ilgimi çekmiyor ama zamanında beni İngilizce öğrenmeye sevk eden ve Amerika'ya gelmemi bana bu hayali kurdurmuş olan adam. Ve dolayısıyla buraya neyin ne olduğunu da hani bilerek geldim, anladın mı? Burada güllük gülistanlık değil. Vallahi belim ağrıyor arkadaşlar ya. Ayaklarım ağrıyor. Belim de ağrıyor. E şimdi diyeceksiniz zaten geçen video herkes demiş. Yok çalışmak her yerde çalışmak. Abi çalışmak her yerde çalışmak da ben çalışmanın her yerde çalışmak olduğunu biliyorum zaten. Ben Türkiye'de de çalıştım. Çalışmak değil. Buraya beklentilerinizi ayarlayarak hani beklentilerinizin farkında olarak gelin. Ya buraya gel baba. Bil bak baba ben kölelik yapıyorum de, tamam mı? Bugün yıkadığım bulaşıkları gördünüz yani. Lan ben aşçıyım. Normalde benim bulaşık yıkamamam lazım, doğru mu? Değil. Öyle bir şey yok çünkü. Adam ne yapmanı istiyorsa yapacaksın. Çünkü adam senin vizeni elinde tutuyor.
Adamın senin vizeni elinde tutması demek. Kısaca adam sana siktiri çektiği zaman hoppa diye geri gitmek demek. Onun için ne yapıyorsun? Adam geldi bugün beni tehdit etti mesela. Ben ne dedim? Tamam baba sen büyüksün, sen en iyisin. Adam niye? Adam sarhoş zaten. Adam sarhoş yani. Belli. Adam sarhoş baba. Yani anladın mı? Ben sizin yerinizde olsam beklentilerimi iyi ayarlarım. Çünkü görüyorsunuz ben bugün işe saat sabah 7'yi 30 geçe başladım. Videoda mevcut zaten, biliyorsunuz artık o kadarını. 7'yi 30 geçe diyorum. Saat şu an 10'u çeyrek geçiyor. Kaç saat olduğunu kendiniz hesaplayın ya. 15 saat. Ben bugün 15 saat çalıştım. Lan bir günde zaten 24 saat var. 8 saat uyusan 1 saat vaktin var ya çalışmadığın. Bir insanın çalışmadığı nasıl 1 saat vakti olabilir? Oluyor işte. Yani hani lan ben Türkiye'de de o kadar çalışıyorum zaten 15 saat ne ki lan o kardeşim. Türkiye'de aktif olarak sürekli 15 saat çalışan her gün, her gün, her Allah'ın günü kim var ya? Kim günde 15 saat çalışıyor? Bizim ülkede iki iş çalışan ben hayatımda kimse görmedim daha ya. Türkiye'de iki tane işte çalışan hayatımda bir tane insan görmedim ben. Varsa yorumlara yazsın. Ben derim ben hatalıyım kardeş ya. Ben yanlış yaptım derim. Ben yanlış yaptım derim yani. Ulan polis durdurdu. Biraz önce ceketimi giyiyordum. Polis yanaştı yanıma, bak gidiyor karşıdaki araba. Hava biraz serindi. Ceketi giyiyordum. Dedi hayırdır bir şey mi oldu falan dedi. How's it going falan dedi. Ben dedim sıkıntı yok dedim. Sadece ceketimi giyiyordum dedim. Hava biraz serin geldi dedim. Ondan sonra ya peki o zaman iyi akşamlar dedi, gitti. İnsan bir ride verir. Abi olayın basiti şu. 5 kişinin çalışması gereken yerde mutfakta 3 kişiyiz. Yoğunuz ve sen bana prep olmadığını söylüyorsun. Ve 3 kişinin bir tanesi zaten eğitimde. Geldi neyse bu mutfağa, işte sıkıntı var mı, ne şu anda bana ihtiyacınız var mı falan dedi ama ayakta duramıyor adam zaten. Ondan sonra ben ona laf yapınca işte GoPro'ya laf etti mesela. Dedi bu dedi hiç güvenli bir şey değil falan dedim. Nasıl bir güvensizliği var? Diyor ki işte çok fazla yer kaplıyor, insanlar senin yanından geçemeyebilir. Onu daha sonra konuşuruz bunu diyor. Abicim ben bu aynı içeriği iki farklı mutfakta çektim. Senin dükkanında da çektim. Diğer manager da zaten gece menajeri gördü. Hiç kimse bir şey söylemiyor. Sırf götün yandı diye gelip bana misilleme yapıyorsun. Ben dedim vallahi dedim bunun kimseye bir zararı yok dedim. Bunun şeyini yapma şu anda dedim. Bunun boşunu yapma bana dedim. Ondan sonra tamam bundan sonra konuşuruz falan çekti. Dedi şu anda benim mutfağa girmeme gerek var mı? Çünkü hani mutfağa girersem dedi hiç iyi şeyler olmaz falan dedi. Ben de dedim ne olacak yani dedim. Hayır sen ne olabilir dedim yani. Mutfağa girsen ne olacak? Balık eski, sen benim supervisor'ımsın. Ben seni bilgilendiriyorum dedim. Balık böyle, o yok bu yok. Bir de pizza sosu bitmesin mi abi?
3 tane pizza siparişi var. Pizza sosu yok arkada. Pizza sosu nasıl olmaz ya? Ve bunun sorumlusu benmişim gibi söylüyorsun ya. O balık hazırlandığı zaman ben hala eski iş yerimde çalışıyordum ya. Öyle bir size şey vereyim arkadaşlar. Kafanızda öyle bir fikir oluşsun. Ondan sonra ben zaten sabah 7.30'dan beri çalışıyorum. 15-16 saat çalışmışım. Dinim imanım gevremiş. Full çalışmışım. Arada işte molaya çıkmışım, gelmişim bilmem ne. Yani tamam, ilk sabahki işte çok yoğunluk yoktu. Akşam ama yoğundu. Sen bir de bana böyle laf yapıyorsun. Sanki bunun sorumlusu benmişim gibi. Ben de hiç şey yapmadım. Oralı olmadım. Tamam dedim şef. Sen haklısın. Ben her şeyi hallettim. Gidebilirsin. Hoşça kal dedim. Çekti gitti. Saat 10'u 35 geçeye kadar ben bulaşıkları gördünüz zaten. O kadar bulaşık yıkadım. Arkaları gittim sildim. Izgarayı temizledim. Yerleri süpürdüm. Bir de mop attık. 2 kişiyiz ya mutfakta. Koca mutfakta. Böyle bir şey olabilir mi ya? 5 kişi olması gereken yerde sonunda Mike da gitti zaten. Temizliği yapınca bulaşığı bize bıraktı. Adam gitti. E şimdi bu adil mi? Değil. Hani fazla kişi olmamız gerekiyor. Bu kadar iş yükünün bize binmemesi gerekiyor ama şimdi ne diyeceksin abi adama? Ne, bir şey diyemiyorsun ki. Bak işte adama laf yapınca bir sorunumuz mu olsun şimdi gibisinden laf çekiyor bana. Ya olsun abi, ne olacak sorun yani. Neyse arkadaşlar, part 3 bu <laughs> şekildeydi. Instagram'dan da bu tarz videoların gelmesi için aşırı şey geldi. Hani ben de sizin istediğiniz gibi çekmeye çalışıyorum. Atıyorum bir arkadaş işte evden başlat dedi. Sabah skuterla çıktık hem hani skuturu göstereyim vesaire diye. Hani ufak banka işlerimiz falan oldu. Hani her videoyu aynı tutmamaya çalışıyorum elimden geldiğince ama işte her gün bir şey çıkmıyor yani. Her gün bu tarz olaylar yaşıyorum bu arada. Sadece size söylemiyorum, size yansıtmıyorum yani. Hani sonuçta hani mutfakta bahsettiğim gibi arkadaşlar, hani bazılarınızın gerçekten hayalidir Amerika'ya gelmek, buralarda çalışmak etmek. Ama hep düşündüğünüz gibi gerçekleşmiyor işte bazı şeyler. O yüzden hani bunu söylemek istedim size. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Hepinize like'larınız için de Instagram'dan bir sürü insan yazıyor, bir sürü insan takip ediyor. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Umarım videolardan keyif alıyorsunuzdur. Hoşça kalın. Kalın.